Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size WhatsApp'a bugün gelen bir güncellemeden bahsedeceğim. Bu yakın zamandan beri beklenen bir güncellemeydi. Siz bir kişiye bir fotoğraf veya bir video gönderdiğinizde bunun bir kez görülmesini ve akabinden kendiliğinden silinmesini istiyorsanız işte bu özellik tam size göre. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi ben buradan geleceğim ve bir sohbet grubundaki bir kişiye bir video göndereceğim. Geliyorum arkadaşlar. Ekle diyorum. Kamera dedim, yanlış oldu. Şuradan gideyim, daha kolay olur. Ekle diyeyim. Galeri. Mesela şu videomuzu atalım. Fıstık, bizim fıstığın videosunu gönderiyorum. Bakın burada göndermeden önce hemen sağ tarafta arkadaşlar bir bir işareti var. Bu işarete bastığımda video bir kez görüntülenecek şekilde ayarlandı. İşte şimdi ben gönder butonuna bastığımda diğer e, sohbete şeye gidecek, seçtiğim kişiye gidecek. Onda nasıl gözükecek? Bakın ulaştı şu an. Burayı kapatıyor. Ulaştı şu an. Geliyorum. Ben de video, bakın video şu an gönderildi. Mavi tık olmadı. Burası video şeklinde yazıyor ve yeşil. Ve dikkat ederseniz ekran daha açılmış vaziyette değil. Ta ki bu kullanıcı bu videoyu, yani burayı tıklayana kadar, açana kadar göstermiyor. Yani hasbelkader birisi açmış olsa bile bunu tıklamadığı müddetçe göremeyecek ekranda. Burada mavi tık yok şu an. Bakın videoyu seçti. Video şu an açıldı. Burada mavi tık oluştu. Ve açıldı ibaresi yazıyor. Gördüğünüz gibi şu an videonun açıldığında ben bunu takip edebiliyorum. Karşıdaki kullanıcı bu videoyu şu an açtı. Bu arada bu da ailemizin yeni üyesi Fıstık. Kendisi şu an uyuyor. Uyurken de horluyor. Bayağı yorulmuş herhalde. Kendisi yarın otokuaförde çalışıyor. Kazım Karabekir'de. Otokuaförde öncüler. Evet, şu an izlendi. Çıktık değil mi? Bakın açıldı diyor. Tekrar seçtiğimde kesinlikle bana o videoyu bir daha göstertmiyor arkadaşlar. Bu arada tabi ailelerimizden de geliyor şeyler. Şimdi bir de fotoğraf denemesi yapalım. Galeriyi açtım. Ee, buradan galerimizden ne yapalım? Bir aile fotoğrafı alalım. Seçiyorum. Biri seçiyorum. Fotoğraf bir kez görüntülenecek. Gönderdim. Karşı tarafa ulaştı mı? Evet, şu an ulaştı. Fotoğraf diye geçiyor gördüğünüz gibi. Şu an burada herhangi bir ibare yok. Fotoğrafı seçtim. Burada mavi tık oldu ve açıldı ibaresi var. Açıldı. Fotoğrafla işim bitti. Baktım, izledim. Çıktıktan sonra açıldı ibareli ve kalıyor.
Yanına da bir zaman ibaresi koyuyor. Bu şekilde arkadaşlar, umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Tamir Takım Teknoloji'de yeni bilgilerde, faydalı bilgilerde, güzel bilgilerde buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bu tip bilgilerden daha erken bir şekilde haber olmak istiyorsanız da beğen butonuna basarak desteklemenizi istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyoruz.